Avşa Adası. Hazırlayan Mustafa Muştu. Avşa'nın ilk yerli halkı hakkındaki ilk yazılı bilgiler coğrafyacı Strabon ve tarihçi Plinius'un kitaplarında bulunmaktadır. Toprak durumu bakımından hiçbir zaman zengin olamamış, bağımsız bir idareye kavuşamamış olan ada, tarih içinde, çevresinde hakim olan kuvvetin arkasından gitmiştir. Hristiyan din adamları için bir sürgün yeri olarak kullanılmış ve bütün Orta Çağ boyunca boş kalmıştır. Şimdiye kadar hiçbir sistematik kazı yapılmamıştır. Ancak adada, anakara Kapıdağ Yarımadası'ndan ayrılmadan önce bazı ilkel toplulukların yaşadığı, avcılıkla geçindiği, anakara ile bağlantı kesilince yeni bir yaşam biçimi geliştirdikleri, avcılığı azaltarak tarım, besicilik ve balıkçılıkla geçindikleri bazı buluntular nedeniyle anlaşılmaktadır. Avşa'nın yüzyıllar içinde değişerek gelen birçok ismi vardır. Fizikoslu Diogenes, Propontis adalarını anlatırken Ophiousa ile Fisia'yı birbirinden ayırmıştır. Plinius bu adaya Opiussa der. Bizans tarihinde ise adanın ismi Afosia'dır. Lamotreille on yedinci yüzyıl başında adaya buradaki Meryem Ana Manastırı nedeniyle Pineia adı verildiğinden bahseder. Marmara Adaları'nda tarihi incelemeler yapan Gedeon'a, Patrikhane tarafından verilen bin sekiz yüz doksan iki tarihli vasiyetnamede ise adanın ismi Avsa şeklinde yazılmıştır. Rumlar adayı terk etmeden önce ise Afisya ismini kullanmışlardır. Yakın zamanlarda adanın resmi adı Türkeli olmuştur. Daha sonraları günümüzde adanın tarihi isminin Türkçeleştirilmiş şekli olan Avşa kullanılmaya başlanmıştır. iki Kasım bin dokuz yüz doksan bir tarihinde Avşa Adası, adı altında belediye statüsü alarak beldeye dönüştü. on iki Kasım iki bin on ikide T B M M'de kabul edilen altı bin üç yüz altmış sayılı kanun ile mahalle oldu. Marmara Denizi'nin güneybatısında üç büyük, Marmara Avşa Paşalimanı ve dokuz küçük ada vardır. Marmara Adaları ismini taşıyan bu adalar, yapı ve yer şekilleri bakımından Kapıdağ Yarımadası'nın Marmara Denizi'ndeki uzantısı görünümündedirler. Dördüncü zamanın sonlarında deniz seviyesinin yükselmesi ve alçak kesimlerin sular altında kalması sonunda, anakara Kapıdağ Yarımadası'ndan ve birbirinden ayrılarak bugünkü şekillerini almışlardır. Takım adaları adını veren ve grubun en büyüğü olan Marmara Adası orta kesiminde yedi yüz metreyi bulan yüksek bir ada görünümünde iken, Paşalimanı, Avşa ve Ekinlik adaları yüksekliği yüz iki yüz elli metre arasında değişen basık ve yumuşak görünümlü yassı adalardır ve İstanbul'a yaklaşık altmış beş mil uzaklıktadırlar.
Avşa Adası, diğer adalar gibi anakara Kapıdağı'na bağlıydı. Dördüncü zamanın sonunda deniz seviyesinin yükselmesi ile anakaradan ve birbirlerinden ayrıldılar. Bu nedenle Avşa ile Marmara Adası arasındaki derinlik otuz beş metrede kalır. Avşa ile diğer adalar ve Kapıdağ arasındaki derinlikler on altı metreyi geçmez. Özellikle Avşa ile Ekinlik Adası'nı birleştiren kara parçası bir metre ile dört metre derinliği ancak bulur. Sakin havalarda bu bağlantıyı izlemek mümkündür. Adanın batısında üzerinde bir deniz feneri bulunan Hayırsız Ada yer alır. Adanın yapılan zemin etütlerinde granit taştan oluşmuş olduğu uzmanlar tarafından belgelenmiştir. Avşa Adası Marmara'nın orta bölümünde bulunduğu için bölge iklimi gibi bazı özellikler taşır. Akdeniz ikliminin birçok özelliğini yansıttığı gibi Karadeniz'in etkisi de kendini gösterir. Kış döneminde bu bölgenin güneyinde ve Akdeniz üzerinde oluşan hava akımları alanı Orta ve Doğu Avrupa üzerinde bulunan kuzey cephenin güneydoğru kayması sonucu batıdan gelen kar ve yağmur getiren siklonların ve bunların cephesel faaliyetlerinin etkisinde kalır. Yaz dönemleri ise bu faaliyetler ortadan kalkar. Bunun yerini farklı bir sistem alır. Bu değişiş güneşin görünürdeki hareketi ile Büyük Sahra üzerindeki yüksek basınç kuşağının Akdeniz üzerine yerleşmesi ve bu iklim bölgesinin Marmara'yı etkisel altına almasında ileri gelir. A. İstanbul'a olan yakınlığı nedeniyle yerli turistler için cazip bir tatil noktasıdır. Turizmden daha fazla faydalanabilmek için Avşa, nispeten sakin bir tatil seçeneği sunan Kuzey Ege'deki tatil yerlerinin aksine birçok tesiste turistlere renkli bir gece hayatı da sunmaktadır. Canlı müzik faaliyeti yürütülen barlar ve çeşitli gece kulüpleri, ada turizmine katkı sunan mekanlar arasındadır. Ayrıca Marmara'daki adalara ait adakarası üzümünden üretilen şarap sayesinde bağcılık ve şarap fabrikaları, turizme paralel olarak gelişerek yeni iş imkanları yaratmaktadır. Cennetten bir parça olan bu küçük adayı kapladığı yirmi buçuktan biraz fazla olan yüzölçümüyle ele almak tamamen bir haksızlık olur. Gönül isterdi ki küçüklüğümü ve anılarımı biriktirdiğim yeri saatlerce anlatabilmek, ancak bu videomuzun burada sonuna gelmek zorundayız. Sağlıcakla kalın.